Türkiye'nin hem tescilli hem tartışmalı güzeli. Şimdi de güzelliğiyle gündemde. Yeni tarzıyla bambaşka birine dönüşen İdil Bilgen'in son hali de tartışma konusu oldu. İnanılmaz değişime kimileri estetik, kimileri de Photoshop diyorlar efendim.
Vefa abi. Vefa abi. Vefa abi beni ketenpereye getirdin.
Türkiye güzeli seçildi, tartışmaların ardı arkası kesilmedi. Güzelliği eleştirilen İdil Bilgen şimdi de bambaşka biri oldu. Kimse onu tanıyamadı.
C H P milletvekili değil mi?
<laughs> Türkiye güzeli seçildi herhalde.
He?
Peki bu fotoğraftaki kişiyi tanıyor musunuz?
Yok, tanımıyorum.
Şöyle bir baksanız.
Tam çıkaramadım. <laughs> Yok, tanımıyorum.
Bu mu yoksa bu mu? Türkiye'nin tartışmalı güzeli güzelliğiyle yine gündeme geldi. Fakat son paylaştığı fotoğrafı görenler gözlerine inanamadı, döndü bir daha baktı.
Bir operasyon var derdim.
Dolandırıldım diye düşünüyorum ya, gerçekte öyle çıksa yani.
Herhalde her yerini şişirtmiş.
iki bin yirmi dört Miss Turkey birincisi İdil Bilgen'in yeni halini görenler şaşırdı kaldı, gözlerine inanamadı. Fotoğraftakilerin de aynı kişi olduğunu bile fark edemediler. Bazıları estetik operasyonu oldu derken bazıları da Photoshop'tur dedi.
Linç yemek de istemiyorum. O yüzden ya benim göz zevkim uymuyor. Daha güzel katılımcılar vardı bence ama saygı duymak lazım diyelim.
Peki sizce bu fotoğraftaki kişi kim?
FaceApp'li hali yüksek ihtimalle. Aynı kişi değil mi?
Benzetebildiniz mi?
Zoraki.
Valla aynı kişiye benziyor da o şimdi Photoshop'tur yani.
Estetikten sonra yeni hali mi? Aynı kişi ise ya estetik ya Photoshop bu. Çok
Sizce aynı kişi mi?
Tekrar bir geriye dönelim mi? Tekrar geriye geçelim. Aynı kişi.
Nasıl tanıyabildiniz?
Çok belirgin yani. Hani dokunulmuş ve dokunulmamış. Bu dokunulmuş hali.
Kadınlar tehlikelidir. <laughs>